Bugün sizlere günlük hayatımda kullandığım ve hayatımı kolaylaştıran iki tane ürün tanıtacağım. İlkiyle başlayalım. Muhtemelen daha önce görmediğiniz bir ürün. Kendisi bir adaptör ve aynı zamanda bir power bank. 15.000 mAh kapasitesiyle maksimum 22.5 Watt'a kadar güç verebiliyor. Yani telefonunuzu, MacBook'unuzu veya tabletinizi bile şarj edebilirsiniz. LED göstergesi sayesinde kalan şarj durumunu da takip edebilirsiniz. Üstünde gelen dahili Lightning ve Type-C kabloları sayesinde ekstra kablo taşımanıza gerek kalmıyor. Adaptör özelliğine gelirsek üzerinde bir tane tip C, bir tane de tip A portu var. Adaptörün yanında gelen çeviricileri sayesinde yurt dışı seyahatlerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çantanıza, ceket veya mont cebine rahatlıkla sığacak büyüklükte. Ve gelelim ikinci ürünümüze. Toplamda 140 Watt çıkış sağlayabilen Gen 5 Pro destekli bir adaptör. İki tip C, bir tane de tip A portuna sahip. Bu ürün sayesinde MacBook'umu, telefonumu ve Apple Watch'umu maksimum güçte aynı anda şarj edebiliyorum. Bu tarz ürün videolarını seviyorsan beni takip etmeyi unutma.